Türklerin atın üzerinde hatta ilerlerken geriye dönüp ok atabildiğini de biliyoruz. Neredeyse atın üzerinde uyuyacaklar. Peki şunu sormak istiyorum. Ne zamandan itibaren atlı sporları çalışmaya başlıyorlar?
Şimdi atın evcilleştirilmesi milattan önce 1500'ler civarında biliniyor şu anki bilgilerimize göre ve Kuzey Kazakistan bozkırlarında. Buradan itibaren atın spor alanlarında kullanıldığını biliyoruz. Ama bence en ilginç ifade Urfa Piskoposu Efraim tarafından Hunlar için kullanılan ifadedir. O Hunları görünce der ki, bunlar küheylanların üzerinde fırtına gibi giderler, geriye dönüp müthiş ok atarlar. Bunlarla baş etmek mümkün değildir der. İşte bu çok iyi bir tespittir. Yani farklı bir milletin tarihçisinin, yazarının gözünden Türklerin atçılığı konusunda bir tespit yapılmıştır. Bu açıdan çok değerli bir bilgidir diyebiliriz. Aynı bilgiyi Çin kaynaklarında, Tibet kaynaklarında, İran kaynaklarından da buna benzer bilgiler bulabiliyoruz.